Bir tanesi kaza yapsın bakalım nasıl kaza yaptı. E, bir tanesi kaza yapsın bakayım nasıl kaza yaptı. Aa, kamyonla taksi mi çarptı? Kamyonla taksi çarpıştı ve devrildi. Polis arabası gelsin, itfaiye gelsin Aras. Aras polis arabasıyla itfaiye gelsin.
Ama polis arabası girmez ki, polis arabasının polisi yok.
Polis arabasının neyi yok?
Polisi.
Öyle mi?
Polisi yok onun.
O zaman e, itfaiye arabası gelsin. Ama bak bunlar kaza yapmış. İtfaiye arabası gelsin.
Bu bayan arabasına benziyor. Üzerinde çünkü bayan diyor.
Evet, itfaiye arabası ve üzerinde itfaiye yazıyor. İtfaiye arabası gelsin.
Lali, lali, lali. Bu bayan arabasına benziyor. O yüzden bu bayan arabasını atıyor burada. Bayan arabası.
Evet, itfaiye aracı.
Geldi şimdi. Polis arabası geldi.
Evet, itfaiye.
Polisi de getirdi.
Evet, itfaiye aracı e, olaya müdahale etti. Şu an yangını söndürüyor. Polis arabası da geldi Aras. Polis arabası da geldi.
Polis arabası değil ki. Polis arabası değil ki. Var.
Evet, polis arabası da geldi. Bir tane de çekici çağır, bu kaza yapan araçları çeksin Aras. Çünkü araçlar kaza yapmış. İtfaiye arabası, bir tane daha küçük itfaiye arabası burada var. Sarı küçük itfaiye arabası bir tane daha geldi.
Değil bir tane. Baba değil bir tane.
Gel gel, bu kaza yapanları düzelt gel.
Babası bu polis arabası burada durdu çünkü o polis arabası kazaları tamam bunun polisi yok.
Evet. Tam zaman e, bu e, trafiği şimdi açabilir misin? Araçlar kaza yapmış ya. Onları düzelt. Yolu aç. Herkes evine gitsin.
Babası, babası bu değil benziyor.
Evet, o da itfaiye arabası. Evet.
Çünkü bunun da merdiveni var.
Evet, onun da merdiveni var. Yangınlara müdahale etmek için değil mi?
Evet. Bu, bunun içinde de bayanı satıyor.
Evet.
Bayanı tutuyor biraz durmuş. Bu trafik bayanı.
Evet, it itfaiyeler ne yapar?
Bayanı e, bu arabaların aklını çözdürür.
Evet, yangınları söndürür. Ambulans ne yapar?
Bunlar ama burada ambulans yok.
Peki ambulans olsaydı ne yapardı?
Bilmiyorum.
Hastaları hastaneye taşırdı değil mi?
Ama içinde büyük açtı var.
Evet. Polis arabası ne yapar?
İşte bu polis arabası.
Evet, işte bu polis arabası, evet.
Bu trafik arabası değil. Baba trafik Babası bir trafik polisi olsaydı trafikleri damlattı.
Evet, bir trafik aracı olsaydı trafik polisi böyle trafik olmazdı ve her yeri düzeltirdi, değil mi? Trafik ışıkları nerede? Kırmızı, sarı, yeşil. Bak bence şurada bak. Köşede gördün.
Bu devamısı ama bu devamısı
Evet.
ama babası. Baba.